Herkese selam. Bugün Zula'ya gelen yeni fırsat sandığını, mega fırsat sandığını açacağız. 9 adet kuantum garantili deste, 9 adet destansı kuantum susturucu garantili deste, 7 adet şans kasası 2, 7 adet platin kasa, 7 adet özel materyal kasası açacağız. 45 binimiz var. Geriye 38 bin civarı bir şey kalacak. Aynen. Evet, satın aldık. Evet, bakalım bundan neler çıkacak. İlk başta sandıklardan başlayalım. Özel materyal kasasını açalım. 1000 demir, 500 demir, 250 krom, 100 titanyum, 500 demir, 250 demir ve son kasamızı da açtık, 750 demir. Platin kasayı açalım. 1 adet mekatronik garantili platin deste, 1 adet kabus garantili platin deste, 1 adet platin tabanca destesi, AUK koleksiyon, kabus garantili platin desteğine, desen garantili platin deste, M468 koleksiyon garantili destesi ve 2500 materyal şans kasasından çıktı. 60 gün garantili kasa, 25.000 Zula parası, komando kasa 1 adet, 1 günlük AWP, 1 adet gümüş deste, 1 günlük L10 L11 5A3, 60 günlük garantili desteden de 60 günlük Eagle çıktı, Deagle. Komandadan da 3 günlük ustura. Evet, destelere gelelim. O gümüş desteden başlayalım. M468 platin koleksiyon konuşamadım. Desen çıksaydı keşke ya. Desenime ihtiyacım var. Efsane var. Evet. Magnum. Ne bak Magnum'u. Platin tabancayı açalım. Hı. AUK koleksiyon. Ah, yine bir şey çıkmadı. Kabus garantili platin deste 2 efsanemiz var. M93R'ye kabus susturucu çıktı. Yine açalım.
Scarlet'e kabus desen iyi. Mekatronik platin desteği de açalım. Bir destansı. Mehmetçik Pro Transform yeşil lazer çıktı. Aynen. Şimdi kuantum susturuculu garantili desteğe geçelim. Sonra destansı kuantum susturuculu garantili destesine geçeriz. Ve başlayalım. Kar 98'e gelsin. P90'a geldi. İyi, arada bir kullanıyorum. JTAG kullanmıyorum JTAG. MP9. Evet, devam edelim. Efsane var bir tane de. Kriss Vector'a Vendetta Restorucusu. Yine efsane var. İki efsane. O diğeri açılmayacak. UMP'ye çıktı. Yine Kriss Vector'a çıktı. Bir Kar 98 AUG falan niye çıkmıyor ya? XCLR'ye destansı çıktı. Fatih kullanıyorum arada bir, çıkması iyi oldu. Mehmetçik Pro'ya zaten var ya. Mehmetçiğin Quantum Neon iyi. Hadi L11 5A3'e Quantum Transform susturucu çıktı. O da iyi. Bir efsane var. Ya Tommy Gun'a neden çıkıyorsun ki sen ya? Üf. Destansı var. Evet şey ya. Abi çok saçma şeylere çıkıyor ya. İade etsek de adam gibi bir şey vermiyor ki. İki destansı var. Abi 4 tane kaldı. Bir kar 98'e çıksın. Ne olur ya, ne olur. Şans yok bizde. Bizde şans yok. Yine geldi CTA çıktı ya. Avga çıktı, Terminator desen bir tane bitti lan. Allah'ım lütfen kar 98'e çıksın ya Rabbi. Hadi. Açtık. Hadi kar 98, M468 Quantum Transform susturucu çıktı. İdare eder. Evet, şimdi 100 demire bunları açalım arkadaşlar. Sonra özelleştirmeleri bir şey yaparız. Baya materyalimiz çıktı.
Evet, şimdi özelleştirmelere gelelim. M4'e bir şey çıkmamıştı. AWP'ye bir şey çıkmamıştı. M3 geç M468'e desenimiz bu ve Terminator diyorum. Quantum Transform susturucumuzu taktık. Güzel. Alt eklendi de korsan takalım. Güzel, tamam. L11 5A 3'ümüze desen kartal, üst eklenti Truva, Quantum, Cehennem, Kabus ve köpek balığı sayaç. Mekona bir şey çıkmadı. Yani Mekon'u da kullanmıyorum. DSR1'e Quantum var. Chris Vector'e Quantum çıktı. Takalım Quantum'u. Bon 12 var zaten. Kar 98'e bir Quantum çıkmadı. Oha, Mehmetçik buraya iki tane şey ayrıca şey varmış ya. İade ederiz bunları. M93R'de var zaten. KTR'ye çıkmış, M21'e çıkmış, M6 LVP vardı. C Taka iki tane var. Fatih'e var. Fatih iyi. Adamdır Fatih. P90'a Terminator gelmiş. Quantum da var zaten. Altın da gelmiş. Mehmetçiğe Quantum Neon. Bunlara çıkmış. Saçma saçma silahlara ya. Her neyse. Gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar, bugün mega, mega fırsat sandığı, fırsat kasasını açtık pardon. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.